Başka birini mi bekliyordun? Şaşırdın ha? Gelecek olan adam beni gönderdi. Biraz konuşalım seninle. Şeytanın avukatı.
Konuşmak istiyorsan ofisime gelirsin, konuşuruz. Bu aralar zaten emniyet dışında adı Karaca geçen her yerdesin ama.
Karaca isminin geçmediği bir yer mi var? Her yerdesiniz, her taşın altından siz çıkıyorsunuz. Karşılaşıyoruz böyle tabii bir yerlerde, mecburen. Fidan Hanımlara dava, cinayet büro başkomiserine soruşturma, uzaklaştırma, psikopat manyağın bir tanesinin avukatı olma, onu savunma, suçsuz günahsız Ayşe'yi tam cinayete kurban gidecekken kurtarma, şahidin aradığı son numara olma.
Sorguda mıyım?
Olsaydın anlardın Erdem Karaca. Ama onun da zamanı gelecek. Çok az kaldı, merak etme. Zamanı geliyor.
Az kalan ne sana söyleyeyim. Senin komiserliğin. Eğer böyle hukuksuz davranmaya devam edersen yakında ihraç edileceksin. Bunu da seve seve yapacağımı biliyorsun.
Hı hı. O şahit de beni böyle tehdit etti. Üstelik sadece beni değil, Elif Karaca'yı da. Soruşturma açtığın insan, hatırladın mı? Onu da tehdit etti. Ama ben korkmuyorum. Ya sana bir şey soracağım. Bu Fidan'ın ailesi, o zavallı Ayşe, bütün bu olanlar senin hiç umurunda değil, değil mi? Senin tek derdin o Rıza Demircioğlu'nun yanında bir koltuk, şan, şöhret, para, güç. Değil mi? Kompleksli adam.
Bunu bana kahraman polisimiz Ömer Duran mı söylüyor?
Yes sir.
Sürekli kameralardan şikayet eden ama sürekli spotların altında olan.
Vallahi benim kameralara ihtiyacım yok. Hiç yok hem de. İhtiyacı olan sensin. Sonuçta müşterilerini televizyondan sen buluyorsun, ben değil. Ben kendi halimde bir polisim. Davanın tek şahidiyle konuşmuşsun. Ama işe bak ki sen konuştuktan sonra şahit birdenbire ortadan yok oldu. Ne yaptınız adamı? Neyle tehdit ettiniz? Ne kadar para verdiniz? Hı? Şeytanın avukatı. Ne yaptınız?
Görüşmek istedim. Buna yasal olarak hakkım var, değil mi? Davaya getirebilirsen ne söylediğini öğrenirsin.
Bak buraya yazıyorum. Neler yapacağım? Hepinizi perişan edeceğim. Önce o Bora Demircioğlu'nu içeriye tıkacağım. Sonra sıra sana gelecek. Misafirin uzun oturanı makbuldür.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Savaşın benimle değil.
Allah Allah.
Davayı bırakacağım.
Vardır bir çıkarın illaki.
Aha.
Soysuz.
Efendim Nazlı?
Abi bizim çocukların gözü duruda. Şimdilik ters bir şey yok. İkiziyle alışverişten çıkmışlar. Yarın doğum günleriymiş.
Tamam. Gözlerini dört açsınlar. Evlerinin etrafında da fazla dolaşmasınlar. Elif Hanım duysun istemiyorum, tamam mı?
Tamam komiserim. Geliyor musunuz? Pilavınızı söyleyeyim mi?
Allah Allah, söyle bol nohutlu. Buzluğa da ayran attır. Geliyorum. Erdemsiz Karaca.